Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mum yapacağız. El yapımı ama. Şimdi yapacağım. Yanımda çubuğum, makasım, mumlarım, cupcake plastik kap var. Bir de benim yaptığım el yapımı mumum var. Şunu da yakayım. Şöyle. Sonra bunu karıştıralım ki çabuk erisin. Bu mum. Mum. Biraz kötü. Özür dilerim görüntüden. Ucunu yaktım. Sonra buraya dolduruyorum. Göstereyim. Aa, bunu söndürdüm. Neyse, onu da dökelim. Dökelim biz. Sonra yakacağım. Altı oldu. Bu burada dursun. Çabuk erisin. Hiçbir yere zarar verilmemiştir. O yüzden etrafını sardım. Stüdyonun böyle. Eriyor. Ben bunu bir eriteyim. Bu mumu koyayım. <clears throat> Eritemiyorum. O yüzden mumumu da yapacağım. Çıt çıt şunun içindeki mumu alıp ucunu yakıyorum.
Yandı.
Oo, aferin Sabahattin'e, aferin benim oğluma.
Okuldan korkacak bir şey yokmuş ha Kıvırcık.
Korkmadım ki. Uydurma.
İlk günler olur öyle şeyler kızım. Alışacak. Zaman. He, ben bugün doktora gittim de bahçede kaleden kaleye oynayacaktık.
Karıştıralım.
Millet görsün bakalım Kıvırcık nasıl top oynuyor. Olsun artık sen de ikincisiyle oynarsın anne. Kim diyorsun kız? Bizimki işte ya kardeşi. Erkek olacakmış ya.
Bahattin dede adı ne olacak?
Kızım bak, kim gelirse gelsin bu eve ilk oğlumuz Sabahattin. O bizim ilk göz ağrımız, öyle değil mi oğlum?
Allah'ım. Erkek olarak.
Bu Sabi'de de böyle erkek takıntısı var. Ağzında başka laf yok. Yalan küp şekerim ya. 9 ay Arif diye bekleyince normal. Psikoloji cozuyor tabii.
O takıntı bende yok. Annemde var o takıntı.
Kızım.
Yalan mı anne?
Neyse. Bu birinci olmadı.
Rüstem Yukarı hala.
İkinciye geçeceğim o zaman.
Veranda. Açık Evet annem he.
Geçelim.
Erkek çocuk ya ben de değilim.
İkinciye geçtik. Birinci olmadığı için ikinciye geçtim. <clears throat> Bu mumu da yaksaydım.
Ablam Battal abi haklı sakın
Sonra bakım videosu da gelecek.
Oğlum.
Yani bütün her şeyin videosu gelecek bugün. 3 tane video çekeceğim bugün.
Komşular payitaht varmış. Geç kalmaz şimdi gelir.
Çünkü bir gün çekmedim.
Battal oğlum.
Babam.
Açık kızım.
Üçünü de yaktık.
Siz hele
Böyle metali çok sıcak olmuş. Niye metalin içine koyuyorsunuz?
Hayırlı aşıklar. Şunu da sen.
Bir senin sönmediğin kalmıştı.
Ne oluyor? Kız Allah seni. Bu da şeytan kime mi?
Bir damla geldi.
Niye düştü bu çerçeve?
Sonunda bir tane.
Düştü işte Arife. Yok yani şimdi Gülnaz nenem kaç yıldır orada yok gibi duruyor.
Toplayayım bari.
Durup dururken o düşürmez kendini yere. Çivisi çıkmıştır.
Söndürdüm. Dökelim. Bu oldu.
Çivi gayet
İçine katı koymayacaksınız.
Hayır yani bir sıkıntımız da yok. Bebek de çok şükür iyi. Acaba Gülnaz nenen ne demek istiyor bize ya?
Böyle oldu. <clears throat> Sonra kenara.
Acaba Gülnaz nenen burnunu olur olmadık yere sokma diye kızım. İyi anne. Tamam. Tamam. Yalnız senin bir lafın vardır. Bülbülün çektiği dili belasıdır dersin. Sen bülbülün dilinden çekeceksin anne.
Tamam. <clears throat> Yanmasını bekleyin.
Bir gün babamı çok fena gücendireceksin.
Niye sönüyorsun?
Ben sana söyleyeyim.
Şu.
Nasıl dersin ya? Arife, kız bebeği erkek yapmışsın. Kim? Ya babam sabahtan beri oğlum olacak diye bayramı diyor anne ya. Kim dedi? Doktor. Doktor ne bileyim, sabah akşama kadar kaç kadın görüyor.
Of, tek mumumuz kaldı. Bitti çünkü. Neyse, büyük mumumuz da var. Hemen kuruyor.
Sana söyleyeceğim. Koptu, yüreği hopladı. Ben sana kıyamazsam.
Bunu da yaktım. Çok şık gelebilir.
Yatsın gitsin, sabah olsun, söz. Babama söz. Tamam.
Bir dakika arkadaşlar.
Söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Sabah. Söz tamam.
Bu Ikea mumları çok iyi. Hem ucuz hem çok güzel.
Tamam dedim.
Siz benim evladımsınız.
Bekliyoruz. Bunu da az dökelim.
Bu da sizin babanız. Battal, ben daha ölmedim oğlum.
Döktüm.
Bahattin babamı.
Şimdi neyse, bak ne gerekirse ben yapmaya hazırım.
Dağıtalım hemen ama.
Bu benim vazifem. Çok şükür aç değil, aç değiliz. Gelsin burada. Hep beraber yaşar gideriz.
Abi burada evde.
İç güveysi.
Ya neyse işte.
Nemlendirici.
Gerek yok. Oturun oturduğunuz yerde.
Battal ne diyor?
Ha, bir tane şey alalım.
Yani güzel söylüyorsun,
Bunu değdirelim.
İç güveysi.
Çok az değdireceğiz.
Sebep?
Çekin.
Ya Hatice benim İzzeti nefsim, haysiyetim var.
Ve sürtün. Burada şöyle sürteyim.
Böyle ince düşünmüş, sağ olsun bizi sana bırakmış Hatice nefsi.
Ancak biz birini bulacak. Ben koskoca bir bakkal
Böyle ilk önce buna bakacağız. Ben şunlarla uğraşayım.
Havada olsa benim şanım var. O kadar sen beni cariye dinlersin.
Biraz şuraları sürteyim de yapışmasın. Şöyle. Şimdi şuraya kadar, ay, buraya kadar dolu olacak. Çizgi çekeyim dur. Çektik şurada.
Sen gerçekten oğlunu sevmişsin, peşinden gidiyorsun.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Ben de onun için kalkıyorum.
Yani bu kaç dakika ya da kaç saat olacağını bilmiyorum. Dün kolay yaptım.
Yanında arkasında duracağım.
Bir şey yokmuş ki onda. Ben ilk önce şu kalanını biraz. Bunu da içine koyalım. Şimdi bu. İçinde biraz var, dökelim. Bu beyaz ama. Şunlar. Bu yakmadığımız mumu. Çok dikkatli. Böyle kesiyorum.
Konuşmadın mı?
Makinelerini İkea bizi dolandırıyor. Oh my god. Oy.
O kendisi ayrılacak zaten.
Şöyle mi çeksem artık? Evet, böyle çekeyim, uzaklaştırayım. Şöyle.
İnşallah
Ben şimdi
Yok.
Bugün kuşlarına kırılınca dedim tamam, bizi artık unutuyor. Bundan böyle kâr edemeyiz. Benim parmağımda yüzüğü.
Böyle kesiyorum. Yırttım. Hı. Bak işlem başarılı arkadaşlar. Böyle. Ama altı niye beyaz? Altı beyaz. Kandırıyorlar. Masaya sereceğim. Yoksa <clears throat> annem kızar. Masamız aslında turuncu, bu beyaz gördüğünüz masa. Ben sadece turuncu masada yemek yediğimiz için üstüne beyaz tahtalar koydum. Yani o kadar da değil. Az sonra tırnak bakım videosu gelecek. Sonra da Fortnite videosu gelecek. Ve başka video gelmeyecek ama yarın çok güzel şeyler olacak. Vlog çekeceğim. Ya da başka bir şey yapacağım. Çok güzel şeyler yapacağız. Kamera bulanık ya. Oldu mu? Şöyle gözlüklerine. Oldu. Çok büyük, küçük bir alan oldu ya. Şöyle mi çeksem? O zaman hiçbir şey gözükmez. Tamam. Şu. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımı anlamamış olabilirsiniz ama bunu içine koyup kenarlarını ve üstünü de dolduracağım. Sonra yakacağım. Bunun gibi.
Ceylan, benim bir hesap kitap işim var. Gidip geleyim kızım.
Aktı. Tahtalar. Rengi çok koyu. Biraz açıklat.
Kirayı ödedik. Ev kirası. Hay Allah, ben de onu.
İki kat geçtikten sonra bunu kapatacağım.
Yok yok, ben halledeyim. Hadi.
Hayırlı akşamlar. Ben yukarıdan zeytinimi alıp geleyim.
Bunları boşuna kesmedik.
Yok kızım, sen yorulma. Yani kendisi gitti. Hiç abla. Konuştun mu?
Kimle?
Şu ortası <clears throat> ayrık olduğu için öyle oldu.
Anne biliyor musun, bugün Hüsnü teyzeyi doktora götürdüler.
Biliyorum kızım, telefonda konuştuk da uğramaya vaktim olmadı. Nasıl ablam şimdi daha iyisi değil mi?
Döküyorum tekrar. En sevdiğim şey mum dökmek. En sevdiğim eşya mum.
Neden elbise almışlar?
Ve çok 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 ama çok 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 sevdiğim eşya da mum. Elektrikler kesildiğinde falan mum çok güzel. Arkadaşlar İzmir'de çok büyük bir yangın vardı. Ve bütün ağaçlarımız gitti. O yüzden suyu ve mumları güzel harcamamız lazım.
Hey maşallah. Ver bakayım parmağını.
O yüzden ben evde eskimiş mumları böyle yeni mumlara dönüştürerek elektrik kesintisini önlüyorum. Ama bazen mumlarla oynuyorum. Ateşi böyle yapıyorum.
Alo.
Neredesin?
Geliyorum, geliyorum. Çocuklar yemek yesin de.
İçindeki fazla havayı alalım. Dubai çikolatası yapıyoruz.
Yavaş söyleyeceğiz.
Her şey iyi olacak, merak etme, tamam mı?
İçinde var mı? Var.
Çıkar gider.
Bunu niye koydum? Bu dibini gösterecek bir konum olduğuna inandım. O yüzden. Artık koyalım ya.
Gel gidelim.
Yok koymayalım ya. İki kat daha yapalım.
Testi
Bu birinci kat. Bir de şuradakini dökeyim. İkinci kat olur.
Neredeyse sürmeyi, gözün yeri
İkinci katımız.
Daha düne kadar
Zaten mum da bitmiş artık.
Gelip gelip gelip. Canım ben mi dedim kaptan açıkla gel deyin. Ne yapacağım şimdi? Konuşacağım bu kaçak kaptanla.
Üfleyeyim. Dağıtalım. Siz de yapabilirsiniz ama benim gibi böyle şöyle yakmayın.
Anne kızmayacağına söz ver.
Dur bir dakika.
Ama bir söz ver.
Ya kızım ne oldu söylesene.
Anne çok güzel bir şey oldu.
Ne oldu Yaren? Ay dur. Ne oldu kızım?
Şimdi bu mumu yakacağım tekrar.
Dur Yaren.
Şöyle ucunu yaktım. Bunu da yakayım. Bitmemiş. Sadece şu içindeki demir kaymış. Ondan da bir şey olmaz.
Babam ne almış?
Anne bizde kalabilir mi?
Bu ikinci.
Anne lütfen.
Böyle yapınca kayıyor. O yüzden düzgün kullanacağım.
Hadi gel.
İçi dolu.
Ben geldim.
Dökelim. Artık koyacağım. Üçüncü katımız oldu ya. Ama şu demir gözükmeyecek yerde olacak.
Geldim.
Demir şöyle gözükmüyor, artık kayıyor. Ah!
Halil.
Fail. Kayıyor. Yerleştirelim. Yerleştirdim, böyle oldu. Yapacağım şimdi.
Geldi geldi. Geldim. Geldim ama niye geldim bir sor bakayım.
Kenarını dolduruyorum. Doldu. Şöyle yoyalım. Kanalıma abone olur musunuz? Zaten 6 abonem var daha. Yeni açtım kanalı. 5 videodan 6 aboneydi. Şimdi 7 videodan 6 abone.
Zor zaman geçirdim. Dilim tutuldu. Gözüm bağlandı. Ha.
Ya üstüne niye döktüm ya? Sinirlendim.
Anne?
20 dakikadır bir şey yapamıyorum.
Bana yoklamaya geldim gel.
20-11 olmuş. Böyle.
Anne? Büyü ne demek?
Onu seni süsmeyin evladım.
Ne istiyorsun? He?
Böyle kenarından alıyorum.
Yarın oğlumun yaş günü. Aslanım için Aquapark'ta büyük bir parti tertip edeyim.
Küçük küçük desenler de yapacağım.
Hepiniz davetlimsiniz.
Baba gerçekten mi?
Şimdi değil.
Gerçek yarenim gerçek.
Bir 29 dakika olabilir video. Geç yüklenebilir.
Evladı süsü kimin soruyu soruyu.
O yüzden özür dilerim. Zengin zengin. İçine gördüğünüz gibi. Böyle yoyalım.
Edeyim.
İçine bir tane koymak istiyorum. Şöyle. O.
Allah Allah. Ne oldu Şenol? Ya yine çıkamadı herhalde ya da yanında biri var.
Tamam.
Aramayı reddetti. Çocuklar vardır. Gelir şimdi.
Şu mum söndü. İçi de gitmiş artık.
Kaydırak, dalga havuzu, kar partisi, macera botları.
Bir 40 dakika yüklenme süresi olur bunda. Ben ondan fazla başka video çekerim o zaman. Bundan başka.
Niye? Anne lütfen.
Çocuklar gelin bakayım siz böyle. Gelin.
Oluyor. Az kaldı.
Ananın üstüne pamuk yap.
3 7 kat daha yaptıktan sonra tamam.
Bak evveli karşılaştı.
7 kat ne ya? 7 kat çok. Bence 3 kat, bu 2 kat kaldı geriye.
Tanıyamadım. Aç aç kızım, Civan geldi.
Civan.
Az sonra oyun videosu geliyor.
Hayırlı oğlum. Dostları kardeşleri.
Çok kısa bir oyun videosu yaparım. Bir 15 dakika falan. Erken yüklenir en azından.
Yaşında.
Bahattin dede, babam geldi. Bizi yarın Aquapark'a götürecek.
Son
Çocuklar mutlu olsun abi. Ne için yaşayayım?
biraz şu tarafa kaydıracağım. Mumu kaydıramıyorum. Çok güzel.
Oh, bana müsaade. Yarın eğlencedir, pastadır. Dört dörtlük yaş günü organize edeyim.
Baba gitme.
Oo, rahatsızlık olmasın. Bahattin dedenin işi vardır, gücü vardır.
Anne, babam bizde kalsın.
Şöyle. Aa, söndürdüm zannettim.
Çocuğuz.
Şöyle söndürdüm. Çok az kaldı videonun bitmesine. Böyle koyu bir renk oldu. Bunu da artık çöpe atacağım. Başka bir şey yapacak yok. Çıkıyor ama. Çok az kaldı. Şöyle kaldı. Dökelim. Siz de yapabilirsiniz evde böyle plastik pankek tabakları varsa.
Haydi.
Böyle. Şuralarını da kapatacağım, şu kısımlarını. Sufle yaptım sanki. Tamam, bunu da dökelim. Kahverengiydi. Ay maviydi, kahverengi oldu.
Ya evdeyiz işte dayı ya. Şu çocukların babası geldi de.
Şurasını dolduracağım sadece. Orası boş kaldı ya.
Hangi çocuklar?
Nasıl hangi çocuklar dayı? Bizim çocuklar işte, Yaren, Hulusi.
Ne istiyormuş? Neyse tamam geliyorum.
Böyle biraz yakalım içini.
Hadi evde görüşürüz.
Video 24 dakika olmuş. Görebiliyorum.
Görüyor musun? Bak Sümeyye ya mutlaka bekleyin.
Ya orası çok dolu ya oldu ya.
Baba deme.
Bir kat daha dökeceğim, sonra videoyu kapatacağım ama en sonunda test edeceğiz. Part 2 falan yok. Bu video tam video. Şimdi bu biraz kenarda beklesin. Bunu da siz ben söndüreyim. Söndüreyim yani. Söndürdüm. Tamam, şimdi bu kenarda bekleyecek. Ben de buraları toplamaya geçeyim. Eşyaları
Kızım hasret
Eşyaları kaldırıyorum.
O kadar artık bu çocuklar öldü mü kaldı mı? Bir daha bükersin. İyiye bak.
Görüşürüz arkadaşlar.